Alo? Lan! Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Gözlerime inanamıyorum. Beklentimin çok çok üstünde bir karşılık aldım. Agalar şuraya bir bakmanızı istiyorum. 60 olduğu videoya 544 tane like gelmiş. 100'den fazla da 100 tane falan da yorum gelmiş. Bayağı bir bölümü beğenmişsiniz yani. Stumble Guys'ın devam edeceğini zaten söylemiştim 500 like gelirse. Yine bu videoya da sizlerden çok sağlam like'lar istiyorum. Ve o videomuzda bir söz vermiştim. Gördüğünüz gibi şöyle oyunumuza geldiğimizde, bu arada ben 1-2 turda onun dışında video dışında da oynadım. Oyun çok eğlenceli. Fazla deli taklidi yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bugün buraya hepimiz niçin toplandığımızı çok iyi biliyoruz. Öncelikle ücretsiz, beleş severiz. Hemen beleşimizi bir çevirelim abi. Muhabbetimize devam edelim. Oyunda arkadaşlar ilk defa oynamış olmama rağmen bir birincilik koparmıştım geçen bölümde. Bu bölümde yine bir maç yaparım kesinlikle. Çünkü oynamak çok eğlenceli bence. 32 kişiyle birebir vs atmak falan. Hele ki şu bazı yumruk falan var. Böyle tekme atma falan. Onlar da bu çarklardan falan geliyormuş. Eğer onları da almayı başarırsam yeme tadında yat yani. Yeme de yanında yat olacaktır. Ama bunun için tabii ki birazcık parayı yatırmamız lazım. Zaten o videomuzda dedim ki 500 like gelirse bu 5x paketini alacağım dedim. Jetonlar çok değerliymiş bu arada. Bu mor jetonlar, yorumların hepsini okuyorum. Yorumlara isterseniz bir çökün siz de arkadaşlar. Sizlerden öğreniyorum daha çok oyunu. 33 liralık şu teklifi bir alayım ben hızlısından. Gelsin abi. Bu arada 2 lira bakiyeden geri kalanı karttan, hadi hayırlı olsun. İşte bakalım 33 liraya inanılmaz 1800 tane başarılı oldu diyor. Ne oluyor lan? Alo. Lan. Abi ciddi misin? Nerede? Bir dakika. Arkadaşlar banka hesabını kontrol ediyorum. Ananı avradını satayım. Para gitmiş. Yemin ederim eksiye girmişim. Hatta Google Play bakiyesi de gitmiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu öğe sizde zaten var diyor. O öğe bana gelmedi kanka. Vallahi billahi gelmedi. Nasıl var? Paramı yuttu. Abi başlarım Stumble Guys'ına. Bir dakika. Nasıl oluyor lan? Ciddi ciddi şu an yok. Abi bir kapat aç yapayım. Satın alma işlemi için teşekkürler. Satın alma işleminin hesabına eklendi diyor. Geri zekalı oyun. Peki neden en baştan eklemedin de kalbimizi indirdin? Oyunu kapatıp açınca düzeldi. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Yemin ederim banka hesabına girdim arkadaşlar. Eksi 31'i görünce dedim naneyi yedik. Arkadaşlar ben bu teklifi bir düşüneceğim. Ama ondan önce şurada destansı şeylerimiz var. Bunları bir çevirelim abi. Miktarı seç diyor. Hocam bir 10 tane atalım mı ya? Hocam bir 10 tane atalım ya. Vallahi atalım ya. Çevir abi. Bakalım arkadaşlar, o teklifi almamı istiyorsanız sizden istediğim bir şey var. 1.
5000 izlenme, 2000 like. Eğer bu ikisini sağlarsak izlenmeyi neden istiyorum? İzlenirsek çünkü ben de para kazanırım. Yani en azından bir kısmını karşılamış oluruz. Like istememin sebebi de seriyi devam ettirmemizi sağlamanız lazım ki onu alalım yani. Eğer ki o özel şey giderse, neydi o işte teklif giderse onun dengi olacak bir şey alırım ben bu arada. Ondan yana sıkıntı yok. Videoyu sonuna kadar izlerseniz başarabilirsiniz. Bir önceki videomuzun yarısından fazlasını izlemişsiniz. Bunun için de çok teşekkür ediyorum. Özele gelse inanılmaz olacak. Dur lan, çok para harcadık. Şu anda bayağı bir mor jeton gidiyor. Efsanevi patlattık bir tane, işte bu. İşte bu. Çok iyi. Destansı dışında efsanevi ve özel var abi. Abi bir destansı daha. Çok fazla destansı geliyor ya. Yedeğe çıktı bir de. Ama bir sürü kostümümüz olmuyor mu? Para babası. <laughs> Aha dinozor. Çok iyi. Yedek mi? Kanka zaten varmış o bende. Çıkmasın onlar. Aha muz varmış lan. <gasps> Oy bak güzel ha. Yeti. Tamam abi. Yedek 15 15 15. Bunlar herhalde geri çevrilebilen bir şey. Bir tane efsanevi patlattık. 10 tane çevirdik. Anasını satayım. Çok mu şanssızız ya? 175. Çak oğlum. Bir özel patlat lan. Hadi lan. Bir özel be. Abi iskelet de güzelmiş. Yalnız anasını satayım gene dinozor çıktı. Lanet olsun sana, çıkma artık, yeter. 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 Abi bu karı da vardı bende. Ananı avradını, çok şanssızım. Bu paralar gidiyor bedava. Vallahi boka gitti. Aa bu güzelmiş lan. Bak bak bu bende yoktu abi. Tamam, koleksiyonu tamamlıyoruz en azından. Ver bir efsanevi. Anasını satayım özele gel. Aha! Yes! 5 taneden bir efsanevi çıkardık. Bu güzel matematik. İskelet güzel abi. İskelet. İskelet hatta ben oynamak istiyorum lan. Baya güzel. Tamam. Abi mor jetonlar bitirdik bile. <laughs> Arkadaşlar şuradan özelleştire gelelim. Şu iskeleti bir merak ettim ya. Ben bu tur iskeletten oynayacağım abi. Çevirelim abi. Yani bunun üzerine bir video bile çekebilirim arkadaşlar. Oyuna eğer o 165'te alırsam herhalde full çark çevirme videosu yapabiliriz. Sizler de yorumlara yazın. Öyle bir video istiyor musunuz? Gameplay'siz sadece çark. Ölümüne. Bu arada bu 2000 tane elması ben ne yapacağım ya? Okay, let's go. Girdik abi. İskelet mi abi? Bana şu an dokunsalar öleceğim gibiyim. Ama ben tabii ki pingim bu arada 65-66, o ne lan? Pingim niye bu kadar yüksek? Alo. Hocam bu oyunda ping neden bu kadar yüksek? Doğru internete bağlayayım. Acaba Avrupa serverında değil miyim lan? Ayarlardan onu mu değiştirdim? Yo. Allah'ım inşallah pingim bana çok sorun çıkarmaz ki çıkarır ama bu oyunda. Hop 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 hop. Zıpla babayım. Fasulye gibiyim aynı. Zıp zıp zıplıyorum abi. Çok güzel abi. İlk başlardan tamamlayacağız gibi. Hop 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 hop.
Hoppala, birinci olmalıyım. Yes. Ananı satayım, ikinci girdik. Ya olsun. Ya bir şey merak ettim arkadaşlar. Sürekli aynı modlar neden geliyor şu an bana? Bunu bir açıklar mısınız yorumlarda? Bu arada burada yiğitlerin harman olduğu kısma geldik. 8 kişinin arasına girmemiz lazım. Ananı satayım. O neydi? Allah belanı versin. Hayır. Hayır hayır. Fokus at, fokus at, fokus at, fokus at. Arkadaşlar düşün. Hayatsız gibi oynamayın. Nefes alın. Lan nefes alın lan. Abi şöyle şöyle hızlı gidelim birazcık. Hadi. Hayır. Düşmemeliyim. Hadi yaptım bu sporu. Aslanım benim. Koş. Koş aslanım. Koş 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 koş. Şuradan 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 şuradan. La çık önümden. Çık önümden, bana lazım bu win. Yes. Abi çok geriden başlasak da Arap atı gibi sonradan açıldık ve 3. olarak girdik. Yine final etabına kalmayı başardık. Acaba yine bir birincilik geliyor mu? Bilemiyorum. Göreceğiz. Yalnız var ya, bir kapak yiyecektim videonun başında. Eksi 33 yiyecektik. Bir de üstüne bir şey alalım. Oğlum bu ne? Bu nasıl mod lan? Dur bakayım. Allah'ın pro muyum? Allah'ın pro muyum? Hoppala, yat lan aşağı. Koş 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 koş. Vallahi gidiyorum. Acaba burada hızlanmanın bir taktiği var mı? Bilmiyorum ki. Bana ne anasını satayım. İyi gidiyorum. Hoppala, yat aşağı. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Pro muyum yoksa? Koştur oğlum. Ananı satayım. Lan nereye gidiyorum? Pink. Hayır. Abi ekranım gitti. Abi dayanamıyor oyun. Yemin ederim ya. Ya hile ya. Hile. Vallahi hile ya. Arkadaşlar yemin ederim canım çok sıkkın ya. Allah için like atın, yorum yapın, şu videoyu paylaşın bir yerlerde de 3-5 kuruş para kazanalım. Yeni bir bilgisayar alalım. Ya şu oyunu bile kaldıramayan bilgisayar mı olur ya? Nasıl çökebilir ya? Oğlum Stumble Guys lan bu altı üstü. Yani FPS oyunu bile değildi. Nasıl çökebilirsin yani? Vallahi mutlak birincilik gitti ya. Ben arkadaşlar o maç birinci oldum sayıyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Zaten çok şanssız başladık. Cenebet miydik artık bilmiyorum ama seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.